Herkese merhaba arkadaşlar. Özdeşlikler videosuyla karşınızdayım ve bizim için çok önemli bir kısım. Çarpanlara ayırma yapmamız gereken, çarpanlara ayırmada kullanmamız gereken bir kısım ve her yerde karşımıza çıkar. Yani trigonometride olur, normal özdeşliklerde olur, çarpanlara ayırmada olur, ikinci derece denklemde olur. Nerede görürsek görelim karşımıza çıkacak bir kısımdır. Ee, şurada son kısımlara girerken, girerken bunları hemen bir tekrar etmekte fayda var. Neydi x kare eksi y kare? İki kare farkı açılımı yaptığım bir durumdu ve bunun açılımı pardon x eksi y, x artı y, bir artılı bir eksi olarak yazıyorduk. İkincisi şu anda bir kalsın. Üçüncü ney? Parantez kare açılımı. Neydi bu? Birincinin karesi. İkisinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Yani x kare artı iki x y artı y kare olarak yazabiliyorum. Alttaki de aynı, aynı şekilde devam. Eksi iki x y artı y kare devam eder. Şimdi yukarıya dönüyorum. Şimdi x kare artı y karenin kendine özel bir açılımı yok. Bu diğerlerinden yardım alarak e, olabilecek bir durum ve hangisinden yardım alabilir? Tabii ki parantez kareden. Çünkü şuraya bakarsam x kare ve y kareyi görüyor muyum? E ben buradan iki x y'yi çıkartırsam yukarıdakini elde ederim. Yani o zaman nedir bizim açılımımız? X artı y'nin parantez karesi eksi iki x y olacaktır. Şimdi küplere geçelim. iki küp farkı ve iki küp toplamı. Bak iki kare toplamı diye bir şey yok. iki küp farkı, iki küp toplamı var ama onlarda bir sıkıntı yok. Neydi bu? X eksi y ile başlarım. İşaret olduğu gibi alınır. Sonra geri kalan her şey artı xy artı y kare, işaretler artı artı diye devam eder ikinci parantezde. Ve şuna dikkat. Burada iki çarpanı yok. Lütfen ona dikkat ediyorum. X küp artı y küp. Neydi? X artı y gibi olduğu gibi aldım. Sonra x kare dedim. Burada şuna çok dikkat edeceğim. Eğer ki işaretim artı ise ikinci parantezin ikinci işareti de bunun zıttı olacaktır. Eksi xy artı y kare. Yukarıdakine bakarsam eksi ise ikinci işaret artı oldu. Buna lütfen dikkat, zıttı olacaktı. Ve e, son kısma geçelim. Bunların açılımı neydi bu küp açılımlarının? Pascal üçgeninden veya ne bileyim e, kombinasyondan elde edebiliyoruz bunları. Neydi? X küple başlarım ve işaret artı eksi artı eksi artı eksi diye devam eder eğer arası eksi ise. Eksi üç x kare y artı üç x y kare, katsayılar dediğim gibi Pascal'dan geliyor ve art pardon artı değil eksi olacaktı y küp. Artılısında da bütün hepsi artı, geri kalan her şey aynı. X küp artı üç x kare y artı üç x y kare ve artı y küp. Son kısma girerken güzel bir tekrar oldu. Kaydetmeyi unutma, beğenmeyi unutma. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar.